Herkese merhaba. Bugün tavukların son durumunu göstereceğim. Zaten zibritlerimizi hatırlıyorsunuz. En sonki videomuzda zibritlerimizi yeni almıştık. Şuradaki kümeste duran horozumun, horozumuzun yerine bunları takas etmiştik. Bir tavuk bir horoz mu acaba diyordum. Ama ikisi de horoz çıktı. Ve keratalar daha dört dört buçuk aylık olmalarına rağmen hemen hemen şu an dört aylıklar. Ona rağmen geceleri ötüyorlar. Sabah hiç öttüklerini görmedim ama gece bu ışıklar açık olduğu için zibritler biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da sıcak yerleri seviyorlar. O yüzden hep böyle şey sarı ampul yakıyorum. Hem sıcak olsun hem ışık olsun, daha hızlı büyüsünler diye. Geceleri fark ediyorum, kümese falan girdiğim zaman ötmeye başlamışlar. Bunlar da ilerleyen zamanlarda e, dişi alacağız inşallah. Zaten tüylerini falan döktüler, kuyruklarını görüyorsunuz. Tüy değiştirmeye falan başladılar. Bunlar da demin dışarıdalardı zaten. İki gündür buradayım. Sürekli açıyorum. Daha yeni kattım videoyu çekebilmek için. Buradaki tavuklarımızı gösterelim. Safkan ispençlerimizi. Bunlar da yine iki artı bir şeklinde duruyorlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Sonra buradaki üç tane horozumuz vardı hatırlıyorsanız. Eski videolarımda göstermiştim. Bunlar safkan olmayan. Birinden almıştım yumurtalarını. Bu şekilde çıkmışlardı. üç tane baltayı bir horoz çıkmıştı. Birinden almıştım yumurtalarını. Demiştim zaten diğer videolarda. Burada da üç tane horozumuz vardı. Bunun bir tanesini sattık. Biri istedi. Bir tane horozumuzu sattık. Bu arada buradaki tavuklarımızın yanında iki tane horoz geziyordu. Celfin, yani ötmeye başlayan iki tane horozumuz vardı. Onlar geziyordu. Onları da e, sahiplendirdik. Onları da sattık. İki horozumuzu da verdik birine. Hayırlı uğurlu olsun. O iki horozumuzu da sattık. Zibritlerimiz gördüğünüz üzere büyümeye devam ediyor. Buradaki horozumuzu da sattık. O iki horozumuz da fazlaydı. Onları da sattık. Horozumuz ötüyor. Civcivlerimizi de göstereyim. Civcivlerimize de ışık çektim. Gördüğünüz üzere ışığı nasıl çektiğimi diyecek olursanız da ışığı bu şekilde yaptım. Niye? Çünkü bakın şu şekilde kalın teldi buraya geçirdim. O teli de şu aşağıya bağlayıp bunu böyle yukarı kaldırdım ki civcivler kafasını çarpmasın. Annesi kafasını çarpıp lambayı patlatmasınlar falan diye. Bu lamba zaten zor patlar. Ama yine de ben bu şekilde yaptım. Işığı da sıcaklık olsun diye değil. Annelerin altına giriyorlar zaten üşüdükleri zaman. Zaten kümeste sıcak. O yüzden hani daha hızlı büyüsünler. Kümesin içi çünkü karanlık oluyor. O yüzden ışık yaptım. Daha hızlı büyüsünler diye. İyi gelişim olsun diye. Tavuğumuz bakmaya devam ediyor. Bu balkonun altındaki tavukların birisi zaten. Civcivlerde yedi tane hala. Paşalar renkleri falan ortaya çıktı. yirmi iki Mart'ta çıkım tamamlanmıştı. Ve şu an üç haftalık oldular. yedi tane civcivimiz. Hepsinde maşallah var. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Bu annemiz de bayağı sinirli. Kara kızımız.
Ve yakın zamanda yumurtlamaya başlar. Çünkü bu tavuğumuz civcivlerini daha bırakmadan yumurtluyor ve tekrardan kuluçkaya yatıyor. Bunun içine kırık bir mısır vardı. Kırılmış mısır. Onu kattım. Burada da e, civciv yemimiz var. Sular zaten önlerinde. Bunları hatta kapısını açık bırakalım. Biraz gezsinler. Kümesin içinde. Bu tavuklarımız falan hep açıktı zaten. Zibritlerimiz de geziyordu. Zibritlerimiz de burada. Onlar geziyordu zaten. Ben videoyu daha net çekebilmek için kapattım. Çünkü dışarıda kaçtıkları için çekemiyorum tam olarak. Kümesimizden de çıkalım. Dışarıdaki hayvanlarımıza gelelim. Şu anda kapısını kapatalım. Buradaki mavici tavuğumuzla astrolopumuz yanına gidelim. Bunlar hemen dışarı çıkmak istiyorlar. Bunlar da devam ediyor. Zaten horozumuzun mahmuzunu sökmüştük hatırlıyorsanız. Gördüğünüz üzere hiçbir sıkıntısı yok. Yani horoz mahmuzunun söküldüğünde hayvana bir zarar verir mi diyenlere gelsin bu. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Hatta daha iyi artık. Daha rahat yiyor, yürüyor. Tavuğuna da basmaya devam ediyor zaten. Tavuğun sırtından göre, görebilirsiniz hatta horozumuz çekilirse. Bakın sırtındaki tüyler hafif yorulmuş çünkü üstüne çıktığı için yolunuyor. Yumurtlamaya da devam ediyor. Şurada arkadaki beş yumurta eski yumurtası, bunu bugün yumurtlamış. Şuradaki yumurtayı. Bunların da kapısını açalım, gelsinler hatta. Buraya da böyle buğday ektim. Aslında buğday ekmedim. Ee, tavukların altını temizlemiştim ve tavuklar aşırı fazla yere döktükleri için yemlerini. Ben de altlarını temizledikten sonra burada zaten eskiden kum havuzu yapmıştık buraya tavuklar fazlayken. Eskiden buraya buğday ekmiştik hatırlıyorsanız. Ve tavuğum çok olmadığı için bu sefer üstüne tel çekmedim. Eski videolarımda var, tel çekmiştim. Köklerini sökmesinler diye. Tavuklar fazla olmadığı için ve kapalı oldukları için bu sefer tel çekmedim üstüne. Altından temizlediğim, tavuklarını temizlediğim gübreli toprağı ve buğdayı buraya döktüm ve suladım. Bir hafta üstüne hmm, muşamba örttük ve gördüğünüz üzere kocaman şey oldular. Bayağı boyları uzadı hatta bakın. Şu an iki haftalık oldular bunlar. Buğdaylar. Bu şekilde bayağı büyüdüler. Buraya maydanoz falan attık. Buraya da dökmüştüm. Burada da çıkmış. Bildiğiniz üzere yeşillik tavuklara çok iyi geliyor. Zaten burada maydanoz var. Maydanoz attık önlerine. Buraya da buğday ektik. Dışarı çıktıklarında sürekli gezerek yiyorlar zaten. Hatta diğer tavuklarımızı da açalım. Ben zaten videoyu çekmeden önce açıktı hepsi. Ama çekeceğim diye kapattım. Tavuğumuz da aşağı inmiş. Tavuklar da şimdi hepsi dışarı çıkar zaten. Önüne de şu, şunu katalım ki kapımız kapanmasın rüzgardan dolayı. Bugün hava biraz kapalı. Şimdi balkonun altındaki tavuklarımıza geçelim.
Balkonun altında da durum şu an bu şekilde. Burada bir tavuk, iki horoz kaldı. Beyaz tavuk nerede diyecek olursanız, beyaz tavuğumuzu e, o sürpriz olsun. Bir sonraki videoda onu görürsünüz. Ya bu videodan önce atarım ya da bu videodan sonra atarım. Onu da beyaz tavuğumuzu ne yaptığımızı görmüş olursunuz. Diğer kümeste duruyor. Sizce diğer tavuğa ne olmuş olabilir? Hasta değil, aklınıza kötü düşünce gelmesin. Güzel bir şey oldu. Tahminleri yoruma bırakalım. Burada maydanoz şey ot yolup bunun atmıştım filan. Diğer tavukları çıkarttığımda çünkü bunları açmıyorum. Onlar kapalıyken bunları açıyorum. O yüzden onlar açıkken bunların önüne de maydanoz şey maydanoz işte ot falan kopartıp atıyorum. Yemleri falan önlerinde. Bu arada yumurta yemi vermeye başladım. Yumurtamız da orada zaten. Bu tavuğumuz yumurtlamış. Yumurta yemi vermeye başladım. İnşallah yararlı olur. Burada da bu şekildeydi. Kapıyı da kapatalım. Diğer tavukların olduğu kısma yeniden gelelim. Bu horozla, bu horoz bunun yanına geliyor, sıkıntı olmuyor mu diyecek olursanız da tavuklarımız çok küçük olduğu için, horozun sadece bacağı kadar olduğu için horoz bunlarla çiftleşemiyor zaten. Denk getiremiyor asla hiçbir şekilde. O yüzden beraber durmaları bir sıkıntı yaratmıyor. Civcivlerin hepsi aşağı inmiş. Bir tanesi orada kalmış. Onu da aşağı indirelim. Bayağı hareketler maşallah, tutulmuyorlardı. Hı. O da uçtu aşağıya. Zibritlerimiz de yuvalarına geçmişler yem yemeye. Buranın içi bayağı sıcak. Akşam falan istedikleri zaman burada, zaten genelde sürekli burada yatıyorlar. Yani buranın üstüne çıkıp yatıyorlar. Diğer tavuklarımız da bunun üstüne çıkıp yatıyorlar. Zaten burayı pislemişler. Yani şuralar mesela ingin olduğu için burada yatmıyorlar. Tavuklar en yüksek nereyse orada yatmayı tercih eder. Zaten kümesin içinde de hava akımı olmadığı için, ceyran olmadığı için oralarda yatmaları hiçbir şekilde sıkıntı olmuyor. Onlar da şu an içeride. Videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.